Ben sizin yerinizde olsam hemen hastaneye giderim.
Ya benim bir şeyim yok, iyiyim ben gerçekten. Ya, eve gitmek istiyorum.
Melek emin misin? İyi misin?
Hı hı. Sen?
İyi sayılır.
Şu kazayı bir anlatsana.
Bilmiyorum baba, işte yolda gidiyorduk. Sonra bir anda bir araba üstümüze kırdı. Sonra da hatırlamıyorum işte.
Gördün mü arabayı?
Görmedim. Siz etrafta birini gördünüz mü?
Nasıl biri?
Bilmiyorum işte birini, belki hayal gördüm. Kesin hayal, hayal. Ee, iyi miyiz yani?
Şimdilik iyisiniz ama yine de tedbir amaçlı hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Hoşça kal.
Melek.
Hoşça kal Onur.
Melek, ne oldu kızım? Ne bu halin? Gel. Ne oldu?
Anne merak etme, korkma yani hiçbir şey olmadı. Her şey olması gerektiği gibi. Geldiğim yere döndüm işte. Kül kedisi evine döndü.
Yavrum benim kuzum. Ağlama ağlama. Her şey düzelir. Her şey.
Of of.
Tamam. Tamam. Plakayı sorgulattım. Gasp ihbarı ve arama emri var. Sahibini yaralayıp arabayı çalmışlar.
Anlaşıldı. Garaja aldıralım arabayı, bir incelesinler.
Tamam.
Hemen sorgulatıyorum. kırk yedi kırk merkez kırk yedi kırk.
Oo selam millet. Vallahi kurt gibi açım he. Nasıl geçti dün gece? Allah Allah, ne oldu ya? Niye herkesin suratı sirke satıyor?
Bir şey olduğu yok. Otur kahvaltını et.
Babam niye yemiyor? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Baba. Hadi söyle, ne oldu?
Yok bir şey.
Dün gece herkes buradan gülerek çıktı. Ama şimdi herkesin yüzü beş karış. Ne oldu?
Senlik bir konu değil Memo.
Kimlik bir konu? Dün geceden burada olmayan bir tek annem var. Onunla ilgili değil mi? Ne olmuş dede?
Bir şey olduğu yok oğlum. Kahvaltını et sen.
Ama ben niye o hale geldim yani, öyle oldum? Görmeniz lazım ya, nasıl bir bakıyorlar biliyor musunuz bana? Sanki sen buraya ait değilsin, geldiğin yere defol git.
Ablam ben o anda orada olacaktım var ya. Gösterirdim o para kuklalarına kim kimi def ediyormuş, kim kimi davul ediyormuş.
O ne biçim söz öyle? İnsan insandır, öyle sizi bizi olur mu hiç?
Ama var demek ki işte anne. Var işte bak.
Bana bak.
Onur ne yaptı?
O ne yapsın canım yani, onun yapabileceği bir şey yok ki.
O ne demek ya? Bir şey yapmadı mı yani? Yani ulu orta bir kadını taciz ediyorlar, yanındaki erkek de öyle öyle iskele babası gibi dikiliyor mu? Yok öyle ama ya.
Ya Osman tamam ya, gelme, bir bağırma yani, üstüme geliyorsun.
Ben senin üstüne gelmiyorum. Senin üstüne zaten gelenler gelmiş yani. Ezmeye kalkışmışlar seni.
Ama ezilmedim.
E herhalde ezemezler de zaten.
Yavaş yavaş.
Orası var ya hiç bizim bildiğimiz yerlere benzemiyor. Hiç bizim dünyamız değil yani. Önce dedim ne kadar iyi insanlar. Gülüyorlar, gülümseyerek bakıyorlar. Halini hatırını soruyorlar. Ay dedim ne güzel hani. Ama bir saniye arkanı dönme. Döndüğün anda var ya sanki ben duymuyorum. Neler neler, ne laflar arkamdan.
Bak dünyaları batsın onların be.
Kazada üstüne tuz biber oldu.
Aman Allah korumuş. Melek verilmiş sadakan varmış kızım vallahi.
<sighs> Anlaşıldı ya. Benim bu adamla konuşmam farz oldu artık.
Kiminle?
Onur'la.
Osman.
Ne?
Ablam sen karışma.
Ne ya sen karışma sen karışma. Ben karışmayınca olanlar ortada işte. Hayır efendim öyle bir şey yok. Artık sen karışmayacaksın.
Ya Osman ben zaten gerekeni söyledim ona. Ayrıca da...
Ne ayrıca ne ya?
Ayrıca o da kurban yani. O masum, en masum oydu.
Ya bırak Allah'ını seversen bir de hala savunma şu adamı bana ya.
Ya savunduğumdan değil ablam ama... Ya bak gözünü seveyim Osman, biz aramızda halledelim. Ne olur.
Osman, Osman bana bak. Sakın bir delilik yapma oğlum. Bak sakın Osman, sakın.
Hurdaya gidiyorum ya. Hurdaya gidiyorum. Benim delilik yapacak halim mi kalmış? Benim etimle budumla delilik yapıyor. Burada delilik yapmak da parayla yani. Burada da delilik yapma Osman.
Ya, biz biliriz seni.
Bu telefonum nereden çalıyor ya?
Cebinde mi?
Heh. Memo. Memo oğlum.
O adam sana bir şey mi yaptı anne?
Memo ne diyorsun oğlum? Kimsenin bana bir şey yaptığı falan yok. Hem bak baban o senin. Öyle o adam falan diye konuşulmaz.
Ya yarım saattir kimse hiçbir şey söylemiyor. Sorup sorup duruyorum. Adamı deli ediyorlar ya. Ne yaptı sana?
Oğlum biz biraz tartıştık başkaları yüzünden. O kadar yani, hepsi bu.
Tartıştınız mı?
Tar- tartıştık yani, biraz bozuştuk işte Memo. Oğlum olur böyle şeyler arası. Sen takılma böyle şeylere.
Babam bayağı takılmış ama.
Niye ki? Ne, ne yapıyor şu an?
Vallahi hiçbir şey yemedi. Surat beş karış. Yemedi içmedi anlayacağın.
Ha. İyi oğlum, sen okula gitmiyor mu? Geç kalacağım bak.
Tamam çıkıyorum şimdi.
İyi hadi aferin oğlum benim. Hadi geç kalma sen.
Oğlum bak sen sadece derslerini düşün Memo.
İki dakika rahat dursanız düşüneceğim. Ama durmuyorsunuz ki, adamı deli ediyorsunuz.
Şşt. Bak gene başladın ha boyundan büyük laflar etmeye. Hadi kapat, kapat bakayım. Doğru okula.
Tamam gideceğim. Ama bak bir daha seni üzerlerse.
Oğlum. Beni hiç kimseler üzemez. Benim arkamda kim var? Benim oğlum var.
Tabii herkes aynı denk alsın.
<laughs> İyi hadi alsın bakalım. Hadi seni çok öpüyorum canım oğlum benim.
Hadi ben de öptüm, eyvallah.
Ne diyor?
Ne diyecek dayısı kılıklı? Efeleniyor işte.
Ah Memo.